Nereden baksan bir milyona yakın kanka.
Lan çanta yerinden oynamıyor oğlum. Burada en az dört beş milyon para var. Kime okutacağız bunu Yiğit?
Okutmayacağız. Daha iyisini yapacağız. Nihat'a haber gitmiştir değil mi?
Gitmiştir herhalde. Nihat ne yapar Sadullah'ı duyunca?
Ağır ateşte kızartır bence.
Bence önce şişe takar, ondan sonra kızartır.
Abi içeride Sadullah abi. Hiç iyi değil. Kendinde değil abi.
Ben onu kendine getiririm. Sen hiç merak etme.
Nasıl oldu bilmiyorum Nihat Bey. Bunca yıl böyle bir şey gördünüz mü Nihat Bey?
Sen benim altınlarımı kapkaççıya mı kaptırdın lan? Hı? Sadece altınlarımı kaptırsan iyi. Benim itibarımı, şanımı, şerefimi, gücümü kaptırdın. İki paralık ettin lan benim şehre. Ne gülüyor insanlar bana.
Bulacağım. Bulacağım Nihat Bey. Yer yarılsa, içine girse bul- bulacağım onları.
Hakkı Bey'e ne diyeceğim lan ben? İki sokak serserisi beş milyonunu kaptı götürdü mü diyeceğim. Nasıl derim lan?
Abi, Hakkı Bey ulaşamamış da.
Evet Hakkı Bey. Duydunuz demek. Ben hemen geliyorum abi. Hemen. Bir yere ayrılma Sadullah bak. Bekle beni. Bekle.
Bu işin içinde bir iş var.
Ne yaptın sen ha?
Bu işin içinde bir iş var. Bu öyle basit bir kapkaç işi değil.
Ya nasıl çaldırdın o kadar altını? Hakkı hepiniz öldürecek. Bana su getir. Hadi.
Bana ver.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.